Merhaba arkadaşlar, ben Umutcan. Bugün size e, bir duyuru yapacağım. bir nokta yedi nokta on modlu Survivor gelecektir. Yarına kadar e, şu an modlarını indirmeye çalışıyorum. E, yarına kadar en fazla gelmiş olur. Bir duyuru videosunun daha sonuna geldik. Ve e, şey de yapmayı düşünüyorum. Ne desem? Bayağı fazla. Super Mario Bros'un şeyi de e, indirme sitesini de verebilirim. Ama nasıl indireceğini ben size gösteririm. Ve her şeye rağmen bütün oyunlarım burada. Bir videonun da sonuna geldik. Hoşçakalın. Yani duyuru videosu.